Merhaba, 11 Nisan 2023 saat 05.54'te Ay Jüpiter ile üçgen açı yapıyor. İşlerinizin kolaylaştığı, mutluluğunuzun artacağı bir zaman dilimi. Çevrenizdeki insanları sıcak ve arkadaşça hissedecek ve siz de onlara duygusal ve fiziksel cömertlikle yaklaşacaksınız. Çevrenizdekiler aynı olabilirsiniz çevrenizdekilere. Başkalarına yapacağınız yardımı aslında kendinize yaptığınızı görebilirsiniz. Başkalarının rahatı için çalışabilirsiniz. Hayatın farklı yönlerine eğilebilir. Yaşamın gerçeklerini araştırmaya ilgi duyarsınız. Bedensel ve duygusal tecrübeler yaşayabilirsiniz. Saat 07.47'de Venüs İkizler Burcu'na geçiş yapıyor. Venüs'ün özelliği aşktır ve İkizler Burcu'nun özelliği iletişim ve dualitedir. Bu enerjiler doğum haritanız üzerinde güçlü bir etki yaratmak için birleşirler. Hayatınızda yeni ve heyecan verici bir şeyler ararsınız. İkizler Burcu bir iletişim biçimini özümsediğiniz bilgileri ve yerel topluluklarınızı sembolize eder. Venüs onların birbirleriyle ilişki kurma, çekme ve değer verme biçimleridir. Venüs'ün geçişleri aşk, güzellik ve mali gelişmelere işaret edebilir. İkizler Merkür tarafından yönetilen bir burç olduğu için üzerinde durulan en önemli unsur iletişimdir. Bu transit altında her türlü bilgi alışverişinde bulunmak için benzer düşünen diğer insanlarla bağlantı kurmaya çalışabilirsiniz. Kendinizi ifade etmenin bir başka yolu da ilginizi çeken her yeni şey hakkında ani bir konuşma dürtüsüne sahip olmanızdır. İyi ve güçlü iletişim bir öncelik olduğundan ilişkileriniz güçlenir. Merak sizi romantik ve sosyal çevrenizde motive eder. Çeşitlilik hayatınızın tuzu biberidir. Girişken iletişim kurabilen ve ilgili olursunuz. Hareketli ve eğlenceli olabilirsiniz. Ama duygusal düzeyde de mesafenizi koruyabilirsiniz. İkizler Burcu'ndaki Venüs ile zihinsel düzeyde daha kolay bağ kurma eğiliminde olduğunuz için artık cazibeniz kelimelerle gösterebilirsiniz. İkizler Burcu'nun gölge tarafı olan tarafsızlık özellikle ikili ilişkilerinizde sorun haline gelebilir. Çok derine inmeyin. Saat 12.55'te Venüs Plüton ile üçgen açı yapıyor. Venüs Plüton üçgen geçişi ikiz ilişkilere ve size neşeli ve tatmin getiren şeylere yoğunluk, tutku katar. Sevdiğinizle özellikle ilişkileriniz hakkında derine inmelisiniz. Artan sevgi ve şefkat arzunuz nedeniyle de Yakın ilişkiler için iyi bir zaman, güçlü bir karmik çekim ile gizemli bir cinsel çekiciliğin tadını çıkaracaksınız. Bu transit yeni bir aşk şansını artırıyor. Şimdi yeni bir ilişki için çok yoğun duygular hissedebilirsiniz. Ancak yoğunluk seviyesi muhtemelen zamanla azalacaktır. Saplantılar ve büyülenmeler artık mümkün. Mali durumunuz lüks eşyalara izin verecek kadar iyi olmalı bu dönemde. Belirli bir moda stiline, kozmetiklere, takılara veya dövmelere ilgi duyabilirsiniz. Evinizi veya ofisinizi dekore etmek için iyi bir zamandır. Sanatçı veya yaratıcıysanız yalnız kalmak ve meşgul olmak için harika bir zaman. Para, servet yaratmak, planlarını araştırmaya veya iyi bir yatırım seçmeye mecbur hissedebileceğiniz bir sorun olabilir. Kendinize ve en önemlisi sevdiklerinize neşe ve rahatlık getirmek için motivasyonunuz varsa bunu kullanın lütfen. Saat 13.46'da Ay Neptün ile kare açı yapıyor olacak. Hayalleri ve hafızadaki birikimleri ön plana çıkaran bir transittir. Eski bakış açıları, önyargılar, şartlanmalar gerçeklerden daha önemli bir duruma yükselir. Aslında yalan bir hayal dünyası içinde düşünür. Bu dönem bir şeylere karar vermek, bir girişimde bulunmak veya hayati önemi olan konularda adım atmak için kesinlikle uygun değildir. Yanlış yönlendirici bir etki var havada. Çevreye ve insanlara karşı hassasiyetiniz artar. Fakat bu artış doğru değerlendirmekten çok uzak olacağından basit şeyleri bile problem haline getirmenize sebep olabilir. Saat 20.33'te Ay Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor. Çalışma koşullarınızı düzenleyebileceğiniz, daha disiplinli olacağınız bir dönem. Karamsarlığa kapılmadan konsantre olarak işlerinizi organize etmeye çalışmalısınız. Hijyen konusunda dikkatli olmakla birlikte bunu takıntı haline getirmemelisiniz. Kendinizi karamsar ve yalnız hissetmeniz mümkündür. Endişelerinizi yenmek için duygusal dünyanıza iş mantığıyla yaklaşır, tepkilerinizi sadece hedefinize yöneltirsiniz. Ay Oğlak Burcu'ndan geçtiğinde hakim ruh hali temkinli ama akıllıdır. Bu mantıklı, oldukça otoriter bir enerji. Çoğunlukla bu enerjiye güvenirsiniz ve çoğunlukla size iyi geliyor olacak. Ay Oğlak Burcu'nda olduğu sırada anlamsız şeyler için fazla zamanınız yoktur. Çalışkan, hırslı ve azimli olursunuz.
Hedefinize doğru metodik olarak hareket edersiniz. Ay Oğlak Burcu'nda sorumluluklarınızı yerine getirmekle ilgilidir. İdeal olarak ayın Oğlak Burcu geçişini daha fazla iş veya bakıcı meseleler için kullanın. Bu zamanda aşk veya diğer duygusal konular hakkında sert kararlar vermemeye çalışın diyorum ve 40 derece olan bir Tel Aviv'den size selamlar, sevgiler gönderiyorum. Çekimler biraz dış ortamda olmak zorunda oluyor. Çok gürültü olabilir. Bunun için şimdiden özür diliyorum. Çok kalabalık oluyor. Zaman zaman da çekim yapamıyorum. Şimdiden bunun için özür diliyorum ve size kocaman kocaman sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.